Merhaba Doğan. Binbirgece Masalları 543. Gece. İkinci gün kuşluk vakti olunca rüzgar şiddetle esmeye başladı. Deniz coştu, dalgalar kabardı. Su bizi bir adaya sürükledi. Uykusuzluk, yorgunluk, soğuk, açlık ve susuzluk sebebiyle ölü gibiydik. Adanın etrafında gezinmeye başladık. Orada pek çok bitki vardı. Onlardan açlığımızı giderecek kadar yedik ve adanın bir kenarında uyuduk. Sabah olup gün aydınlanınca kalktık. Adanın etrafında dolanmaya başladık. İleride bir bina görünce hemen oraya doğru yürüdük. Kapısına vardık. Biz içerideyken kapıdan üstlerinde kıyafet olmayan bir grup çıktı. Tek kelime etmeden tutup içeri soktular bizi. Sonra oturmamızı emrettiler. Biz de oturduk. Bilmediğimiz bir yemek getirdiler önümüze. Ömrümüzde öyle bir yemek görmemiştik. Canım yemeği çekmedi. Birkaç lokmadan fazla yiyemedim. O yemekten az yemiş olmam bir lütuf imiş meğer. Arkadaşlarım yemekten yiyince akıllarını yitirdiler. Mecnun oldular. Halleri değişti. Sonra onlara nargile yağı getirdiler. Arkadaşlarım da ondan içtiler. Yağlandılar. Arkadaşlarım ondan içince gözleri kaymaya başladı. Sonra alışılagelmiş yemekten farklı bir şekilde ondan yemeye devam ettiler. Ben de onların durumuna hayret ettim. Onlara üzülüyordum. İçimde bu çıplak insanların bizi öldürecekleri hakkında bir korku ve tasa vardı. Onları düşünmekteydim. Bunlar mecusi bir topluluktu. Hükümdarlarının adı da Gavi idi. Onların şehrine varan veya onları gören ya da bir vadide bir yolda onlarla karşılaşan herkesi kendi ülkelerine götürüyor, bu yemeği yediriyor ve yağı içiriyorlardı. Yağ içince çok yedikleri için karınları şişiyor, akılları gidiyor, eblehleşiyorlardı. Ardından bu yemek ve yağdan kendisine daha çok yediriyor ve içiriyorlardı. En sonunda iyice adam semeriyordu. Onlar kendisini kesip hükümdarlarına yediriyorlardı. Hükümdarın adamları ise hiçbir şey katmadan ve pişirmeden insan eti yiyorlardı. Onların halini görünce kendim ve arkadaşlarım hakkında endişelendim.
Arkadaşlarım akıllarını yitirmeleri sebebiyle kendilerine ne olduğunu anlamıyorlardı. Onları birisine teslim ettiler. O da her gün adada kendilerini gezdirip dolaştırıyordu. Hayvanlar gibi adada otluyorlardı. Bense korku ve açlığın şiddetiyle zayıflamıştım. Etim kemiklerime yapışmış gibiydi. Bu halde gördüklerinde beni bir kenara attılar. Ve orada unuttular. Kimse beni hatırlamıyordu. Bir yolunu bulup oradan çıktım. Adanın içinde dolaşmaya başladım. Denizin ortasında yüksek bir şey üzerine oturmuş bir çoban gördüm. Dikkatle bakınca onu arkadaşlarımı dolaştırması için kendisine teslim ettikleri kişi olduğunu anladım. Yanında onlar gibi pek çok kimse vardı. Beni görünce aklımın yerinde olduğunu, arkadaşlarıma isabet eden belanın bana isabet etmediğini anladı. İşaret ederek ardına dön ve sağındaki yoldan yürü. Sultaniye yoluna varırsın dedi. Ben de adamın bana işaret ettiği şekilde arkama döndüm. Sağımdaki yoldan yürümeye devam ettim. Bir süre korkudan <clears throat> yürüyor, bir süre dinlenmek için duruyordum. Bu hal üzere devam ettim. En sonunda bana yolu gösteren adamın bakış açısından çıktım. Ne o beni görüyordu, ne de ben onu görüyordum. Güneş batmış, karanlık çökmüştü. Uyumak istedim. Fakat uyuyamadım. Gece yarısı kalktım. Adada dolaşmaya başladım. Sabah oldu, her yan aydınlandı. Güneş tepelerin ve ağaçların üzerine vurmaya başlamıştı. Yorgun, aç ve susuzdum. Adada bulunan otlar ve bitkilerden yemeye devam ettim. Yemeye başladım. Açlığımı biraz yatıştırdıktan sonra kalkıp adada gezinmeye başladım. Devam ettim. Bütün gün ve gece boyunca böyle devam ettim. Acıkınca bitkilerden yiyordum. 7 gün böyle kaldım. Sonra bir gün uzaktan bir karartı gördüm. Ona doğru yürüdüm. Güneş batımına doğru yanına varmıştım. Karartıya çok yaklaşmadan uzaktan dikkatle baktım. Birkaç seferdir yaşadığım sıkıntılar sebebiyle her gördüğüm şeyden korkuyordum artık. Meğerse onlar fülfül bitkisini seven bir toplulukmuş.
Bu sözlerin ardından Şehrazat sabaha ulaştı ve anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.